Messi ne ördün ya? Bugün bir tıkanıklık hissettim sende. Akşam beşik mi salladın? Ne ördün? Çocuk hastalandı mı?
Yok dayı valla, maçtan önce arkadaşlar Ermenek'ten bekmez getirmiş. Onu yediydik. Hepimiz dıkana kaldık valla. Maçtan önce tatlı yiyince iyi koşan çikolata falan ye dediler. Onu da yedik.
E babangil ne örüyor? Babangilden anlatıyor bakayım. Geçenlerde tarla mı ekeceğim bir şeydirdi ya.
Valla ekeceklerdi. Geçen kıraca bir karpuz ekmişler. O da karpuz para etmeyince tarlada bırakmış gelmiş. İnsan buraya getirir. Burada karpuz pahalıydı. İhraç yapar. Tarlada bırakmışlar. Futbol maçı yapar olmuş çocuklar, tarlaya girmiş. Karpuzlarla çitkale maç yapar olmuşlar.
Parayı hep sıvadı desene.
Vallahi öyle oldu kardeş. Yani dedim kaç sefer fasulye ek. Burada da pahalı, orada da pahalı. Nohut ek. Başka ama gitti.
E
<laughs> E'si şey yani. Alnının takına gitti yani. Dedik kaç sefer para eden şey ekti. Para bol zaten, ben kazanıyorum.
Aa, babayın da o bilinçsizliği ya. Pek de bir çiftçilikten de anlamaz ama gider öyle bir şey ekeceğim diye.
Sen anlıyorsun herhalde biraz kardeşim. Bilmiş gibi konuştuğuna göre. Ya o değil de zamanın en kral traktörünü aldım. Millet de su motoruyla tarla sürerken bizim peder MP3 çalarlı traktörle tarla sürerdi ama kıymetini bilmedi.
Millet hep o makinaları peşkeş çekti bilirim yani.
Vallahi kardeşim öyle oldu. Biz burada parayı kazanıyoruz diye peder sağa sola sıvıyor. Akşam kahvede kumar oynar ütülür. Neyse ne demişler? Gün gelir devran döner, horoz döner, tavuk gömer. Öyle miydi herhalde, böyle bir şeydi ama. Sonra diyeceklerim bu. Hadi selamünaleyküm.
Hadi güle güle.